Ormanlar, binlerce yıldır bizlere gıda, barınak ve odun sağlıyor. Odun sadece aletler yapmak için değil, aynı zamanda insanların ilk enerji kaynağıdır. Ağaçlar, güneş ışığını, suyu ve karbondioksiti oksijen ve biyokütleye dönüştürür. Mesela bu kayın ağacı seksen yılda bir ton karbondioksiti tutabilir. Pek çok çeşit ağaç türü vardır. Bunlar lif yapıları ve yoğunluklarına göre farklı şekillerdedir. Bu durum ağaçların kullanım şekillerini ve depoladıkları enerji miktarını değiştirir. Petrol ve gazdan farklı olarak odun her zaman aynı miktarda enerji içermez. Bunun sebebi odunun içerisindeki sudur. Yeni kesilmiş bir odun yüzde elliye kadar su içermekte olup su yanmamaktadır ve su yanmaz. bir kilogram yeni kesilen kayının iki virgül on altı kilowatt saat enerji değeri vardır. bir kilo kayın altı ay sonra üç virgül üç ve bir yıl sonra ise dört virgül on beş kilowatt saat enerji değerine ulaşır. Yeni kesilmiş olduğu halden iki kat daha fazla enerji sağlar. Depolandığı yer odunu yağmurdan korumalı ve çok iyi havalandırmalıdır. Odunlar boşluklardan hava akışı olacak şekilde doğranmalı ve istiflenmelidir. Yerle temas etmemelidir. İdeal bir yanma için yakacak odunda yaklaşık yüzde on beş civarında bir su olmalıdır. Uygun bir depolamayla bu orana yaklaşık bir yıl sonra ulaşılır. Hadi şimdi odunun nasıl yandığına bakalım. Yanma işlemi üç aşamada gerçekleşir. İlk olarak içerisindeki tüm su buharlaştıktan sonra odun kurur. Artan su içeriği kadar enerji gerekir. Odun yüz elli derece sıcaklıkta odun gazları salarak odun kömürüne dönüşmeye başlar ve piroliz denilen bu aşama beş yüz elli dereceye kadar devam eder. Üçüncü aşama ise odun gazlarının oksitlenerek ısı ve ışık üretmesidir ve nihayet güneşten yakalanan enerji evlerimizde kullanılmaya hazırdır. Böylece yakacak odun hazırlamada emeğimizin karşılığını almış oluruz. Günümüzde evlerimizde odunu yakmada kullandığımız çeşitli araçlar bulunmaktadır. Doğu Avrupa'da ocaklar hem ısıtmak hem de yemek pişirmek maksadıyla kullanılabilmektedir. Buna rağmen odunun enerjisinin sadece yüzde yirmisi ısıya dönüştürülmektedir. Peki modern ocaklar sayesinde odunun enerjisinin ne kadarını elde edebiliriz? Bu tarz ocaklar neredeyse tamamen otomatik olarak çalışmaktadırlar. Sadece odunu ocağa yerleştiririz. Otomatik olarak ateşlenirler ve istiflenmiş odunların sadece tek bir tarafında pirolizin gerçekleşmesi sayesinde odun yığınının yavaş yavaş ayrışmasına neden olurlar. Oksitlenmenin ayrı bir yanma odasında gerçekleşmesiyle temiz bir reaksiyon elde edilir. Aynı zamanda egzoz gazları bacadan çıkıp gitmeden önce kendi ısılarını ocağa ve sıcak su deposuna transfer ederler. Böyle bir ocağın verimliliği yüzde doksandan fazla olabilmektedir. Baca ateşin motorudur. Evin dışına doğru yükselen sıcak duman için kaçış rotası sağlar. Buysa ocağın dışındaki oksijence zengin olan temiz havayı çeker ve emisyonlarla partikülleri uzaklaştırır.
Bacanın çekişi veya gücü, bacanın çapına, sıcaklık değişimine ve ateşin boyutuna bağlıdır. Bacalar içinde biriken kurumları azaltmak için yılda en az bir kere temizlenmelidir. Şayet bu yapılmazsa, havalandırma yapılmadığında evin içerisinde karbon monokside ve partiküler maddeye yol açılabilir. Hatta yangın başlamasına bile sebep olabilir. Tüm bunlar ev ahalisi için ciddi sağlık riskleri oluşturur. Hatta bazı ülkelerde bacaların uygun şekilde bakımına yönelik kanunlar bile vardır. Düzgün bir şekilde çalışan bacalar yaşam alanımız için ısı sağlar. Fakat bu ısı ortamdan kaçmaya çalışacaktır. En iyi fikirse strafor, yün ve hatta odunun kendisi gibi ısıyı kolayca iletmeyecek, olduğu yerde tutacak malzemelerin kullanılmasıdır. İşte karşınızda Ayşe Hanım. Ayşe Hanım'ın oturma odasındaki ısı, termal kamerayla görebileceğimiz üzere duvarlar, tavan ve hatta kapalı olan pencerelerden ortamı terk etmektedir. Burada esas zor olan şey en fazla ısıyı içeride tutmaktır. Tavanın, duvarların veya pencerelerin yalıtılmasıyla ısıyı ihtiyaç duyduğumuz yerde tutabiliriz ve Ayşe Hanım'ın odasını ısıtması için artık daha fazla miktarda oduna ihtiyacı kalmaz. Isıtmak için ocağın nasıl kullanıldığı, odunların içerdiği su miktarı, tüm bunlar Ayşe Hanım'ın ellerinde. Ayşe, evin içinde ve dışında havayı kirleten zararlı emisyonları ve partikülleri önleyebilir. Her şeyin merkezinde Ayşe Hanım vardır. Ayşe Hanım'ı bu konuda bilgilendirirsek evde ailesinin odundan faydalanma şeklini değiştirebilir. Bununsa ihtiyaç duyulan odun miktarına, yapılması gereken çalışmaya, ısıtma süresine ve ailenin harcamalarına etkisi vardır. Bacadan çıkan emisyonlara ne olduğu sorusunu kendinize sorabilirsiniz. Emisyonlar, karbon döngüsünü tamamlayarak büyümekte olan ağaçlar tarafından ihtiyaç duyulan karbondioksit için toprağa geri döndüklerinden partiküllerin mümkün olan en az seviyede tutulması gerekmektedir. Bu sebeple sürdürülebilir yönetilen ormanlardan elde edilen odunu kullanmak sadece ülkemiz ve aile bütçemiz için değil, aynı zamanda paylaşmakta olduğumuz iklim için de faydalıdır. Evlerde kullanılan yakacak odunlarla ilgili daha fazla araştırma yaparak daha az odunla daha çok ısının.